Hava yağışlı, yollar kaygandı. Kırıkkale-Ankara karayolunda yolcu otobüsü rafineriden çıkan akaryakıt yüklü tankere çarptı. Arkadan gelen bir başka otobüs de duramadı. Kazaya karıştı.
Sonra kayarak girdik. Yan yatmadı. Tankere vurdu, arkadan da bize vurdu.
Zincirleme kazada olası bir faciadan kıl payı dönülürken ilk belirlemelere göre her iki otobüsteki 24 yolcu yaralandı. Otobüslerden birinin şoförü çarpmanın etkisiyle sürücü koltuğunda sıkıştı. Ayakları parçalanan Hayrettin Vural bir kepçenin de yardımıyla bir saat süren çabaların ardından sıkıştığı yerden çıkarılabildi. Ambulansların biri gitti, biri geldi. Biri ağır, 24 yaralı hastanelere taşınarak tedavi altına alındı.
İnşallah çarpmayız dedim. Uyuyor muydum hiç anlayamadım.
Akaryakıt tankerleriyle yolcu otobüslerinin